Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar e, Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Shampoo Simulator diye bir oyun bulduk arkadaşlar. Yanımda Mehmet var. Mehmetciğim hoş geldin. Dostum hoş bulduk. Evet arkadaşlar, bugün çok ilginç bir oyun bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçımız böyle bir şekilde bir saçımız var arkadaşlar. Elimizde de şampuan var. Bunu sıkarak saçımıza büyütüyoruz. Daha da büyüyebiliyor. Dostum bizi ne hallere soktun dostum. Sanki peluka mı taktık, palyaço mu olacağız dostum? <laughs> Evet arkadaşlar. Hakikaten peluğa benziyor. Sanki peluk takmışız gibi. Neyse, lafı fazla uzatmadan oyuna geçelim. Dostum sen değiştin, ben başladım. Ben de. Arkadaşlar böyle her bastığınızda buna saçınızı döküyor ve ikişer ikişer e, şey veriyor arkadaşlar. Güç veriyor. Yirmi, sonra kapasitenizde olduğunda satıp para kazanıyorsunuz. Benimki de olmak üzere. Dostum benimki de. Arkadaşlar isterseniz Mehmet'le hesaplarımızı değiştirip de bir video çekebiliriz. Dostum vallahi çeksek on numara olur. Evet arkadaşlar, istiyorsanız bunu yorumlara yazın. Şimdi benim kapasiteyi arttırayım ben biraz. Dostum hemen kapasite almasan. <laughs> Haklısın. Oyunu daha bilmiyorum ki. Dostum ben de bilmiyorum. Bunu arkadaşlar bunu ben bir videoda gördüm ve oynamak istedim. Aha, buldum. Şampuanların alındığı yeri buldum. Dostum nerede? Vallahi ben bir tane aldım. Dostum onu söyle. Nerede nerede? Ee, bak şurada hemen. Dostum saçın turuncu oldu dostum. Evet arkadaşlar, saçımız da aynı renkte oluyor bu şampuanla. O yüzden. Oo, beşer beşer veriyor galiba. Dostum bende yirmi yedi para var. O nasıl oluyor? Dostum ne yaptın biliyor musun? Daha demin bana iki tane lira gelmiş. Daha demin yanlışlıkla basmışım herhalde. Ha. Evet arkadaşlar, beşer beşer veriyor. Dostum hadi bakalım. Oo, direkt doluyor. Dostum bu nasıl bir hız? Arkadaşlar valla bir anda doluyor. Dostum kapasite arttırsak iyi olacak. Evet bence de iyi olacak. Şuna baksana, anında doluyor. Benimki doldu gene. Dostum benimki de, bu nasıl hızlı. Ben al kapasite yeri nerede ama? Dostum hiçbir fikrim yok. Bu taraf dostum, burası burası. Ha, bura mı? Dostum aynen.
Bu arada arkadaşlar saçınızı büyütüp yani geliştirip yukarı başka adalara da çıkabiliyorsunuz. Oradaki hazine şeylerinden, kutularından size para veriyor. Dostum valla bir çıksak çok iyi olacak. Evet. Dostum devam devam, durma. Evet durmayalım. seksen olmuş. Dostum vay be. Ama dostum bu gene de hızlı dolar. Haklısın. Dostum hızlı bas bence. Evet. Uy, adam da yeşil şey almış dostum. Aynen. Bas bas dostum bas, ellerin çalışsın. Basıyorum. Benimki doldu. Dostum benimki benimki dolmadı. Dostum benimki de doldu. Geldim sattım. yüz on iki param oldu benim. Benim de yüz on. Dostum adamın saça bak. Oo, bayağı büyütmüş. Dostum şemsiye yapmış kendine bu. Şemsiye şemsiye. Evet hakikaten şemsiyeye çok benziyor. Dostum benzemiyor, direkt şemsiye yapmış adam kendine. Hakikaten. Gel gel. Başka şampuanlar alalım. Dostum. yüz, yüz liraydı ama. Dostum ben unuttum, bizde vardı. Evet. Dostum ben aldım yeşili. Ben de. Şimdi saçımız yeşil oldu dostum. Evet. Dostum bu kaç kaç veriyor? Dostum bu on on veriyor. Bayağı iyi. Evet, bakayım. Oo aynen. Dostum ben elliye geldim bile çabucak. altmış oldu hatta. Ne hızlı gittin önden Mehmet. Dostum öyle derler. Dostum saçıma bak. Evet biraz büyümüş. Şemsiye gibi. Dostum satalım sat. Dostum bence arttıralım, bu çok az. Yani hızlı doluyor artık. Evet giderek hızlı dolmaya başlıyor. Tekrar alalım. Dostum ben yönü şaşırdım. Geliyorum. Oo seksen istiyor, ben hemen aldım. Kaç dostum kaç oldu? üç yüz altmış kapasite oldu. Orada yazıyor zaten. Dostum evet. Bir sonraki de bir K kapasiteymiş dostum. Oha. Dostum valla. Doldur Mehmet doldur. Sık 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 sık. Saçım büyüsün. Sıkıyorum dostum. Tam gücümle sıkıyorum. Hı. Sık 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 sık. Dostum bu bayağı bir zamanımızı alacak ama. Evet. Bayağı da zor yani. Dostum aynen öyle. Bayağı bir zor. Ama güzel bir oyun ya, ben sevdim. Dostum ben de öyle, bayağı güzel.
Basıyoruz. Kapasiteyi de çok fazla veriyor. Bir de o kadar az altına. Dostum aynen çok az kapasite veriyor. Yani çok az altına veriyor bu kadar kapasiteyi. <laughs> Aynen. Saçlarımız bayağı büyüdü dostum. Şemsiye yaptık ikili. Evet sanki birleşmiş. Dostum benimki iki yüz altmış, benimki iki yüz doksan. Dostum önden gitmişsin. Evet. Benimki de olacak. Dostum benimki de öyle. Arkadaşlar bu arada istiyorsanız e, kas geliştirme oyunu da yapabiliriz. Arkadaşlar aynen kas geliştirme oyunu istiyorsanız yorumlara olur deyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar yorumlara olur deyin. Oo üç yüz altmış param oldu. Dostum üç yüz altmış iki. Dur. Benimki üç yüz yetmiş. Dostum bak gene önden sıktın ha. Neyse. Dur dükkanda belki bir şeyler vardır. Dostum bu kadar altına satılmayacak bir şey yoktur yani. Evet. Ya adam girmiş göremiyorum. Heh. Dostum hangisini alabiliyoruz? Ben de bilmiyorum ki. Oo sarı bayağı bir pahalı. Dostum kaç? beş yüz altın. Dostum o neymiş ya? Ne kadar pahalı. Evet daha bizim üç yüzlerde paramız. Dostum çok konuşmasak para biriktirsek bence daha iyi olur. Haklısın. Ay ben almayı unutmuşum. Hı, aldım. Dostum bas. Bas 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 bas. Dostum ne kadar da şey oldu, büyüdü gene saçımız. Evet. Dostum benimkine baksana. Ya sen ne kadar biriktirdin öyle. Dostum ben biriktiririm. Ay bas bas da yorucu yalnız ha, hep elinle basması. Dostum aynen keşke böyle kendi sıkmanın bir bug'ı olsa. E keşke. Dostum benimki üç yüz oldu. Benimki daha iki yüz altmış dostum. Oo.
Dostum ben bitirdim. Ben sel yaptım dostum. Tamam. Şöyle. Ben de dolduruyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu arada sabah yirmi üç Nisan kutlu olsun videosu attım. Onu da mutlaka beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar YouTube'un YouTube'daki logomu, yani yüz logomu değiştirdim. Yani kendi yüzüm yaptım arkadaşlar. Dostum gördüm, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar Mehmet, ben bir tuvalete gideceğim. Sakın ilerleme ha ben yokken. Dostum sen onu merak etme. Tamam. Arkadaşlar ben o zaman e, hemen bir tuvalete gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz ben geldim. E, Mehmet de sözünde durmuş, ilerlememiş. Dostum Mehmet her zaman sözünde durur. Tamam. Arkadaşlar bizim şimdi yedi yüz otuz, Mehmet'in de yedi yüz yirmi iki parası oldu. Ee, ama belki bir, bir, bir K'lık olanı da alabiliriz arkadaşlar. Ee, turuncu olan yok, bu değildi. <laughs> Kafam karıştı. Kırmızı olan kaç lira? Oo, kırmızı olan fena. Dostum kaç lira? Sor, söylesem mi acaba? Dostum söyle, çok merak ettim. iki nokta elli K. Dostum o neymiş ya? Saçımızı havaya mı uçuruyor? Kocaman mı yapıyor? O ne dostum öyle? Ben de anlamadım ki o kadar pahalı olduğunu. Dostum ben de aldım. Saçımız bu sefer de sarı oldu dostum. Saçımız şekilden şekile, renkten renge giriyor dostum. Haklısın. Bak adam turuncu almış. Dostum oho geride. Evet bizden bir tık galiba. Ya da iki tık. Dostum ben bilmiyorum. Ben de. Bu kaç biliyordu pardon, ben bakmadım. Dostum yirmi beş. Ha iyiymiş. Yalnız gene hızlıca dolacak kapasite. Dostum benimki doldu bile. Benimki de doldu. Oo bayağı para verdi. Dostum aynen. Dostum bu ne yapıyor? Bunun nasıl bir saçı var dostum? Ne yapmış dostum bu ya? Bildiğin küp oldu dostum bunun saçı. Baksana küpe benziyor. <laughs> Aynen. Komik gözüküyor. Dostum bayağı komiğe benziyor. Mehmet hadi çalışmaya devam. Dostum tamam. Biraz da kapasite alalım ama. Dostum onu nereden alacağız? Ben de bilmiyorum ki, bakıyorum.
Bir dakika ben. Oo, uçtum. Dostum. Yuhu. Uçtum geldim dostum. Mehmet gel bir yerlere bakalım. Neredeydi orası? Dostum şurası. Ha evet orasıydı. Dostum. Ne kadar var acaba? Ne kadar satıyordu onu unuttum. Mehmet nereye gidiyorsun? Dostum kafam karıştı. Dostum üç yüz altmış hemen alalım, yetiyor. Aynen bak yetiyor. Diğerini? O bir K istiyor diğerini. Dostum bir K para bizi durdurmaz. Evet. O bir K oldu. Dostum. Harika. Evet. Bas. Dostum. Bas bas bas. Dostum bas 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 bas. Basıyorum. Arkadaşlar e, bu arada e, şey diyeceğim, diyeceğim şeyi unuttum. Dostum. Unuttun hemen diyeceğini. Mehmet öyle deme. Arkadaşlar bu arada saçlarımız çok değişik. Hakikaten Mehmet'in ilk başta videonu, videoda dediği gibi e, şeye benziyor diyor. Şemsiyeye hakikaten benziyor dostum. Çok benziyor. Bu nasıl bir oyun dostum? Roblox'ta gittikçe ilginç ve komik oyunlar çıkıyor. Evet arkadaşlar Mehmet'in de dediği gibi. Dostum ne kadar da büyük kapasite almışız ya. Ne zaman bitecek bu? Saat saat yirmi dört saate biter. Dostum o kadar da oho. <laughs> Dostum bas dostum. Petler de yalnız işe yarıyor ha. Bir, birkaç kat para veriyor. Dostum alalım. Bence de alsak iyi olacak. Böyle çok yavaş gelişiriz. Yalnız bu arada benim sekiz yüz oldu. Dostum benim daha yedi yüzlerde. Tamam hadi bekliyorum seni yedi yüz ellide. Dostum tamam bekle geliyorum. Geldin mi? Dostum geldim. Tamam bas. Basıyorum dostum. Bas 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 bas. Hadi. Dostum hadi çok az kaldı. Bastım benimki oldu. Dostum benimki de direkt sel dedim. Ben de. Oo dostum zengin olduk zengin. Evet. Bayağı paramız oldu. Dostum gidelim bunlarla. Şampuan alalım yeni yeter. Yok o iki milyondu. Dostum unuttum ya. Pet alalım onun yerine. Dostum alalım da petler nerede? Hiçbir fikrim yok.
Nerelerde olabilir? Dostum. Ben buldum dostum. Nerede? Dostum sen neredesin ilk başta onu söyle. Dur. Şu pembe saçlı kızın yanındayım. Aa, gördüm seni. Dostum aha burada petler. Aa, görmemişim. Dostum ucuz olanından mı alsak? Dur bakalım kaç milyonluk var? Dostum ben bilmiyorum. Bir milyonluk var. E, dostum alabiliriz. yüz K. Ha. Şunu alalım bence. Şu beyazı. Dostum ben de onu düşünüyordum. Bu da Robux'a alınıyormuş. Dostum ben aldım. Nasıl alacaksın? Dostum neye basınca? Open bire bastım dostum. Geliyor. Dostum bana geldi. Bastım. Dostum Piggy diye bir domuz geldi. Piggy mi geldi? Dostum gitti bütün para ona ya. Bana da geliyor. Bana ne geliyor? Dostum sana da aynısı gelmesin. Kit geldi. Kitty, Kit geldi. Dostum Kit geldi. Kit mi geldi dostum? Aynen. Dostum çıkartalım petleri. Nereden çıkartılıyor? Dostum şu el işaretinden. Heh. Sana Piggy gelmiş. Dostum ya Piggy gelmeseydi keşke. Kaç kaç para veriyor sattığında? Dostum bir nokta iki veriyor ve saç için de aynı. Benimki seninkinden bir tık düşük. Dostum cidden mi? Evet. Benimki geldi. Çok da sevimli. Dostum benimki geldi mi? Benimki gelmemiş. Bir daha bas. Dostum. Heh, gelmiş olması lazım. Geldi. Dostum. Bayağı tatlılarmış. Evet. Hadi devam edelim. Dostum devam. Saçımızı tekrar büyütmeye devam. Evet devam. Adam kırmızıya geçmiş dostum. Evet. Ay. Heh. Dostum bas bas bas. Bu sefer yirmi sekiz veriyor bana. Dostum bana otuz. Sana nasıl otuz ya? Dostum benimki hani iki katlı ya. He, onu unutmuşum. Keşke bana da peki çıkaydı. Dostum geçmiş olsun. Seninki biraz zor olur. Bilmiyorum ama zor olur mu bilmiyorum ama bakacağız.
Dostum amma da yorucu bir iş yani. Basıyorsun, basıp duruyorsun telefonu. Dostum bu arada benim şampuanı ben uzun süre bırakmışım. <laughs> Cidden mi? Dostum aynen. Oha. Yani dostum telefonu da bir daha basmak çok yorucu ya. Çok parmaklarımla basmak çok yorucu ya. Evet arkadaşlar, telefondan oynayanlar varsa evet bayağı bir yorucu. Böyle sürekli basmak. Bilgisayarda da mouse'a sürekli basmak çok e, sıkıcı. Yani çok zor. Dostum elim gitti dostum. Bu nasıl iş ya? Benimki de oldu. Dostum. Dostum yüz kırk, benimki yüz, bin, benimki bin otuz üç K. Benimki dostum bin kırk. Hmm. Dostum ilk diğer kaç istiyordu ya, onu unuttum. Dur ben bakarım, sen bekle. Dostum tamam. Bakayım. Red şampuan iki K elli, iki bin elli K istiyor. Dostum yandık desene. Hiçbir şey daha bitmedi. Bas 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 köklen. Dostum çok zor, basıyorum. Evet. Yalnız Mehmet videoda yirmi dakika oldu yani. Dostum ne ara geldi ya? Çok hızlı. Arkadaşlar biz o, o zaman siz buraları görmeyin diye kırmızı şampuanı alalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, parayı biriktirdik. Şimdi a, şimdi arkadaşlar e, red yani kırmızı şampuanı alacağız. Aa, benim bu arada biraz param <laughs> eksikmiş ama şimdi doldurdum. Satayım. Evet şimdi alabiliriz arkadaşlar ikimiz de. Mehmet dostum ben biriktirdim bile, daha da fazlası oldu. Hmm. Anladım. Evet arkadaşlar şimdi neredeydi orası? Çok karmaşık. Dostum hiçbir şey göremiyorum. Dostum ben bu şampuanlara geldim. Daldım arkadaşlar ben de bunun içine. Mehmet de buradaymış. Adamın kafasının saçının da içindeyiz şu anda. Dostum ben aldım. Ben de. Hayırlı uğurlu olsun yani. Dostum aldık. Dostum bu adam ne yapıyor? Saçını şekilden şekile sokuyor. Dostum. Aynen. Bakalım bu kaç veriyor Mehmet sen bak. Dostum petler petimle beraber doksan veriyor bana.
Bana da seksen üç veriyor. Bayağı iyi. Dostum ben bun, biz bununla iyi para kasarız yalnız ha. Evet. Şimdi sele bir gidelim. Dostum ben de geldim. Ha. Dostum yalnız palyaçoya tam döndük dostum. Yani palyaçoya bir tek kırmızı peluğu eksikti. Kırmızı peluğumuz oldu. Al. Şimdi tam palyaço olduk dostum. Haklısın aslında. Dostum şu adamın saçına bak ya. Evet bayağı gür bir saçı var yani. Dostum amma da saçı varmış ya. Dostum! Lan ne oluyor? Dostum ben kaçıyorum oyun. Lan görüşürüz. Kaçtım ben. Dur, bekle ben de geliyorum. Neredesin ki? Dostum vallahi kaçtım. Ben de göremiyorum ki hiçbir şey. Dostum sen neredesin? Sen neredesin asıl? Dur gördüm. Dostum ben de seni gördüm. Petim de arkadan geliyor. Dostum bayağı da sevimli seninki. Aynen. Dur ben de seni elinden tutayım. Dostum tut. Olmadı. Hı. Dostum yalnız tam da palyaço olduk yani senin sayende. <laughs> Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ee, şimdilik bu kadar geliştik arkadaşlar. Devamı için sizden dört like bekliyorum. dört like gelirse arkadaşlar bu oyunun devamı gelecek. Ee, Mehmet'in dediği gibi tam bir palyaçoya döndük şimdi. Dostum vallahi bizi ne işlere soktun ya. Zaten bir palyaço olmadığımız kalmıştı dostum. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, bugün Mehmet'le bu oyunu oynadık. Ee, Roblox'un yirmi birinci bölümü olacak arkadaşlar bu. Ee, yirmi üç Nisan'ı çektiğimiz yirminci bölümüydü. Ee, bu arada o o sesi dinlerken arkadaşlar telefonlarınızın, bilgisayarlarınızın ya da tabletlerinizin sesini tamamen açın. İlk başta e, biraz az ses gelebilir ama sonradan biraz daha fazla ses çıkmaya başlar. E, bu arada e, daha önceki videoya ay karıştırdım. Dostum yalnız dört like atın arkadaşlar. dört like gelirse bu oyunun devamı gelir. Ama kim bilir daha sonra belki bizi ne hallere sokacak. <laughs> Kesin bizi daha sonra zombi falan yapar arkadaşlar. Belki de her şey beklenir yani.
<laughs> Belki gülme işte, komik değil aslında. Ne yapayım, komiğime gitti. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Ee, sizleri çok çok seviyoruz. Cansınız. Maskesiz sokağa çıkmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yazın, like atın, bildirim zilini açın ve bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve e, videomuza like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız attığımız her videodan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Cansınız. Bay bay. Evet arkadaşlar, Mehmet'in dediği gibi yorum yazıp bildirim zilini açarsanız e, attığımız her videodan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. E, sizleri seviyoruz. Cansınız. Bay bay.